Merhaba Mikrofon Elimde izleyicilere. Bu hafta sizinle Sorgun Boğaz'dayız. Bu yol üzerinde ilerleyeceğiz. Burada oturan vatandaşlarımıza, yürüyen vatandaşlarımıza yine aynı soruları soracağız. Manavgat Belediye Başkanımızı tanıyorlar mı? Ve ilk proje olarak Manavgat'ımızdan neler bekliyorlar?
Niyazi diye biliyorum.
Niyazi Nefi Kara, evet.
Hayır, şu ankini tanımıyorum.
Niyazi Nefi Kara.
Niyazi Nefi Kara.
Niyazi Nefi Kara.
Doktor Niyazi Nefi Kara.
Hadi başlayalım. Merhabalar, Manavgat'ın belediye başkanını tanıyor musunuz acaba?
Ya tam tanıyorum diyemem. Ya Şükrü Sözen'i biliyordum sadece. Şu an e, Niyazi diye biliyorum.
Peki Manavgat'ta ilk proje olarak ne görmek istersiniz?
Bilmiyorum, ben yolların düzeltilmesini <laughs> düşünüyorum açıkçası.
Merhabalar, yeni belediye başkanımızı tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum. Niyazi Nefi Kara.
Kendisinin ilk proje olarak ne yapmasını istersiniz?
Valla e, milletimiz için faydalı olan bütün her şeyi yapmasını isterim. E, mesela benim aklımda olan bir durum var. Yangın zamanından kalan, yangın için gelen itfaiye erlerinin burada duş alıp banyo yapabileceği herhangi bir sauna, hamam tarzı bir yer yok. Büyük bir eksiklik bence, bunu yapması rica olur.
Manavgat'ımızın belediye başkanını tanıyor musunuz?
Hayır, şu ankini tanımıyorum.
Manavgat için ilk proje olarak ne yapmasını istersiniz kendisinden?
Acil doğalgaz. Bir de bazı ben ilçelere gittim yani. O ilçeler yok gibi yani. Sanki oranın bir belediyesi yok. Yolları olsun, ne bileyim sokak araları olsun, hiç asfalt yok, bir şey yok. Ben bir de şimdi İstanbul'dan geldim. dokuz on ay oldu yerleştik buraya. Burada yani tamam ben de C H P'liyim ama çok şey yani eksikler çok çok yani aşırı çok. Şu an Emek Mahallesi'nde oturuyorum. Bir kere şey olayı da var, ev olayı çok sıkıntı. Yani ev ev eksik mesela ben geldim buraya altı ay sonra ev sahibi beni çıkardı, ben başka bir yere taşınmak zorunda kaldım. Ondan sonra ev sıkıntısı var, doğalgaz, sokak araları hiç asfaltlı değil, hep toprak, çok toz oluyor. Ondan sonra e, mesela bazı bölgelerde, mesela bazı ilçelerde mesela şey marketler bile yok, kurumsal marketler bile yok. Sanki o ilçeleri yok saymışlar. Sanki bu Manavgat'ın o ilçesi değil, yok yani. Ö- ben öyle gözlemledim. on aydır buradayım. Yani sıkıntılar bunlar. Daha da var yani bir sürü. Mesela sinek olayı var. Yani mesela ben kanal boyunda oturuyordum. Her sabah kalkıyordum. Balkonun taşı gözükmüyordu yani. Küçük küçük sinekler, ilaçlama yapmıyorlar. İşte asfalt, doğalgaz, ev çok az. Kiracılar sürekli sıkıntı yaşıyor. Böyle bunun gibi sorunlar.
Yeni belediye başkanımızın ismini biliyor musunuz?
Tabii Niyazi Nefi Kara.
Peki gelişim olarak yani Manavgat'ta ilk yapmasını istediğiniz proje nedir?
Ee, tabii biraz kendi mesleğimi de e, öne sürerek bazı düşüncelerim var. Onları gerçekleştirebilirlerse güzel olur. Ee, özellikle çocuklara yönelik e, rehabilite merkezleri ve yaşlılara da yönelik rehabilite merkezlerini arttırabilirler. Onların hani koordinasyonunu belediye yapabilirse belediye bünyesinde daha iyi olur diye düşünüyorum.
Manavgat'ımızın belediye başkanını tanıyor musunuz?
Evet. Niyazi Kara.
İsim olarak? Tamam, teşekkür ederim. Peki belediyemiz için ilk proje olarak ne yapmasını istersiniz?
İlk proje olarak öncelikle şu anki sahil kenarında bulunduğumuz bölgede e, mesire alanını biraz daha genişletip e, daha güzel şeyler yapmasını bekliyoruz. Ki onu da inşallah yapacaktır. Şimdiden istemek de doğru olmaz. Daha yeni geldi görevinin başına, yaklaşık bir buçuk iki ay civarları oldu. Eminim yapacaktır, inanıyoruz ona. Daha güzel şeyler yapacaktır.
Merhabalar, Manavgat'ımızın belediye başkanını tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
İsmi öğrenebilir miyim?
Niyazi Nefi Kara.
Manavgat'ta proje olarak ilk olarak ne yapmasını istersiniz?
Bence okullar biraz daha geliştirilmeli. Sonra sosyal aktiviteler çoğaltılmalı. Futbol sahaları gibi. Öyle şeyler yap.
Teşekkür ederim. Peki siz ne istersiniz?
Ee, Bence ilk önce bence az var zaten. Böyle işte kimsesiz, yardıma muhtaç böyle engelli çocuklar falan. Onlar için böyle işte bakım evleri vesaire yapılmalı. Sonra yani bence az oluyor konserler çoğaltılmalı. Onun dışında da başka bir şey yok.
Merhabalar, Manavgat'ımızın belediye başkanını tanıyor musunuz?
Niyazi Nefi Kara, evet.
Teşekkür ederim. Peki Manavgat'ımızda ilk olarak proje olarak ne yapmasını istersiniz?
Ee, öncelikle bence altyapılar, daha sonrasında e, spor aktiviteleri olsun, böyle hafta sonları daha çok e, çocuklara yönelik aktiviteler ve insanların kendini daha rahat hissedebileceği e, yerler olursa daha güzel olur. Olan yerlerde gidecek mi kalacak mı düşünceleri de biraz kafa karıştırıyor.
Merhabalar, Manavgat'ın belediye başkanını tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
İsmini öğrenebilir miyim sizden?
Doktor Niyazi Nefi Kara.
Teşekkür ederim. Peki Manavgat için ilk proje olarak ne yapmasını istersiniz?
E, e, engelli kafe, kafe yapılması gerekiyor. Öncelikle yaşlı engelimizi, e, yaşlı hastanemize yapılması gerekiyor. Yaşlı engelli kafemizi ücretsiz yapılsa, halk plajımızı yapılsa daha iyi olur.
Mesela Antalya'mızda teleferik, teleferik arası oldu. Ama o vatandaşlarımız Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Maraş'ta yapılsa ama öyle teleferik değil. Önceliklimize size de antik kentimizin bazı konularımız var. O da a, engelli vatandaşlarımızı ücretsiz olarak araba kullanma hakkımız olabilir. Onu düşünüyorum. Yapılması gereken bu işte.
Bu haftaki programımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine Mikrofon Elimde programıyla geçen haftanın sorularını sorduk vatandaşlarımıza. Bu sefer konum olarak farklı bir konuma geldik. Umarım bizim dediklerimizi göz önünde bulundurur. Kendilerine şimdiden yapacakları bütün projeler için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.